Canlarım merhaba. Hepinizi Hristiyan yapacağım. Make Turks Christian. <laughs> Evet, bugün post mobbing hikayelerine devam ediyorum. Bu Aslı Tarcan Saç Ekim Kliniğindeki post mobbing aktivitelerini anlatacağım. Hazır dün size Çam Sakura maceramı ve bu Aurora Motor'un işte ayarladığı göz doktorunu, ondan sonra yapışkancının satın aldığı ATK'cı, ondan sonra işte Aurora Motorcu'nun satın aldığı ATK'cı, işte gitmişler Nelly bizi çırmakladı diye ATK bulmuşlar. Adli tıp kurumlar herhalde işsiz yani bunlarla uğraştığına göre. <laughs> Ondan sonra daha bir sürü işte bu Çerkez Dijan'ımız, ondan sonra Tokatçı savcımız, ondan sonra Boğun Revir'in Hipokrat yeminli işte bu Musevi piyoncuğumuzun eski kız arkadaşı, işte bu Ekin hanımefendiye de yine psikolojik destek veren bu Boğun Revir doktorlarımız, ondan sonra böyle yok Alevi doktorlarımız derken bu doktorlarla ilgili bugün bir Aslı Tarcan'ı da konuşup bir toparlama yapalım bakalım. Bu Fahrettin Koca'ya ben dünkü yaşadığım olaydan sonra da şeyi tavsiye ediyorum. Yeni bakanın ismine bakacaktım. Yine bakmadım, unuttum. Daha öğrenemedim yeni Sağlık Bakanı'nın ismini. Onlara bu tıp öğrencilerine iş etiği açısından bu siyasi ideolojik çetelerin baskıları altında kalmamaları için, işlerini doğru yapmaları için, yani onun bunun operasyonuna alet olmamaları için Faust'u önerebilirsiniz. Yani Goethe, Alman yazar, onun bir dünya klasiği var, Faust. Orada da bir doktor karakteri var ve Mephisto şeytana uyuyor. Şeytana uyuyor. Şeytan bu doktorun aklını çeliyor ve doktora her türlü gücü bahşediyor ki kötülük yapsın diye. Derken öyle bir iyi kötü hikayesi anlatan bir dünya klasiği. Bu Kalibe AI'ın doçent doktoru ve yine eşi de doktor olan Patroniçe Hanım da o kitabı okuyabilir. Onun da yine bir sözü vardı. Ben oradayken telefon konuşması yapıyordu bu Kalibe AI'ın patronu.
Şey diyordu ya, diyordu iş etiği mi, business etik falan mı, iş etiği ne oluyor ki falan diyordu. İş etiği işte bu Çam Sakura'daki dünkü olaya alet olmamaktır. Eğer iş etiği olan bir doktor olsaydı veya bu saydığım az önceki tüm doktorlar eğer iş etikleri olsaydı böyle oyunlarla uğraşmazlardı, işlerini yaparlardı, değil mi? İş etiği o noktada önemli. O yüzden onlara bu Faust'un Goethe'yi okutmasını tavsiye ediyorum. Sağlık Bakanlığı tıpçıların edebiyat dersi vardır mutlaka. Birinci veya ikinci sınıfta üniversitelerde tamamında edebiyat dersi okutuluyor diye biliyorum. Yani oraya üniversiteyi kazanıp gelseler de bu <laughs> konuşarak öğrenin Fethullah Himmetli 2 yıllık girişimcisi gibi değil. Tıp öğrencileri paragraf sorusu çözüp geliyorlar. Tıpkı hakim savcılar gibi. Onlar kitapta okurlar, yani o kitabı okuyup böyle özümsesinler. Bir de hocaları reaction paper yazdırsın onlara. Bir reaksiyon nasıl anladınız, ne anladınız diye bir de kompozisyon ödevi versin, kitap özeti ödevi versin. Öyle yani biraz ahlakımızı geliştirelim. Ben yine buradan tabii İncil'i öğretmeye devam edeceğim bu ahlak reformu için, ahlak devrimi için. Türklerin ciddi anlamda Türkiye'mizin bu iş etiği konusunda ve diğer toplumsal etik konusunda bir reforma gitmemiz gerekiyor. Olmuyor böyle. Yani 500 yıl boyunca aynı efsaneleri oku, aynı destanları oku ama yerinde say. Olmuyor bu iş. Yani bu 40 yıldır işte PKK ile mücadele edip geri sonra işte Ekrem İmamoğlu'ndan bilmem diğer MHP'lilere, yok bilmem AK Partililere Kürtlerin gönlünü etme yarışına girmelerine benziyor yani. Böyle tuhaf şeyler yaşarız. Ondan sonra 500 yıl kısır döngüde döneriz. Şu bana döngü hikayesi anlatan bir tane Dermot vardı. Onun gibi yani herkes kendi döngüsüne baksın. Döngünüzden çıkmak için beni dinleyin, gelin. Ondan sonra ben kendimi öncü olarak adlandırıyorum. İşte ne o Akıncı Birlik mi diyorsunuz, ne diyorsunuz? Güzel bir av buldum. Yani sürünün diğer üyelerini de çağırıyorum bu güzel av için. Bu avda Hristiyanlık ve bizim ahlakımızı daha farklı şekilde yapılandıracak. Yani bu iyilik kötülük anlayışımızı ve bunun gibi birçok toplumsal kuralı da yeniden düzenleyeceğiz. Tabii ki bu uzun süren bir geçiş olacak. Çünkü toplumların, milletlerin din değiştirmesi o kadar kolay bir şey değil. Ne yaptığımın da farkındayım. Bu küçük bir tohum. Yani değişmek için küçük bir tohum.
Büyümesi, gelişmesi çok uzun yıllar alacak. Belki yüzyıllar alacak. Bir de bu kısır döngücü, işte kurtçuluk oynayan, işte bu Türklerin istikbaline karar veren, artık derinlerde mi, Aksakallar Meclisi mi artık neyse, yok bu Polat Alemdar falan böyle, yok arka sokaklar, yok işte Muhteşem Yüzyıl falan. Bunlar film çevirmeyi de çok seviyorlar. İşte Kürtler de aynı şekilde, yok ne ince taneleri şu bu. <laughs> Hayatımız film olmuş, filme ne gerek var diyeceksiniz. <laughs> Ondan sonra bunlar hani madem geleceğimizi, istikbalimizi yönlendiriyorlar, bunlar zalım satranç oynuyorlar madem, iyi satranççılar madem, bunu da alsınlar da hamlelerin arasına, bari şu 500 yıllık kısır döngüden kurtulalım. Yoksa böyle ilerleyemiyoruz, olmuyor, yerimizde sayıyoruz. Bunu herkes görüyor herhalde, bir tek ben görmüyorum. Yani bu kısır döngü olayı bu şekilde. Bir de bu sürüler, bu kurt sürüsü de olabilir. Ne sürüsü diyorsanız artık kendinizi. İşte İslam'ın ışıkları, işte cihatçı sürü mü diyorsunuz, ne diyorsanız, yok Atatürkçü sürüyüz biz, Şahiniz mi diyorsunuz, ne diyorsanız kendinizi. Bu sürüler içgüdüsel olarak sürekli aynı göç yolunu kullanır. Ve kullandıkları göç yolu, yani sürekli aynı göç yolunu kullanarak farklı bir rotaya varamazsınız. O yüzden farklı, daha güzel bir rotaya varmak istiyorsanız farklı bir göç yolu kullanmalısınız. Bu vahşi hayvanların, vahşi sürelerin rotalarını değiştirmede de doğal afetler rol oynar. Tabii bunu biyologlar, zoologlar daha iyi bilirler benden. Ben sadece bir generalist olarak söylüyorum. Yani bu göç yollarının değişmesi için bir felaketin yaşanması gerek. Yani milletlerin de kendilerini değiştirmesi için bir kurtuluş mücadelesi gibi veya başka bir varoluş savaşı vermesini beklemeden biz kendi göç yolumuzu, destinasyona varacağımız işte rotaya kendimiz bir modifikasyon yapabiliriz. Kendimiz bir güncelleme yapabiliriz. Bir felakete uğramadan, yani bizim rotamızı değiştirmek için bir felaketi beklememeliyiz diye düşünüyorum Türk milleti adına. Ve bu şekilde buradan bir de benden iyi politikacı olur mu Nevzat Aydın? Nasıl? Bir ara benim Fas gezimi de hacklemiş. Bu bana operasyon çeken Dermot. Habire buna Fas paylaşımı yaptırıyorlardı.
Nasıl benden politikacı olur mu Nevzat Aydın? Girişimci olamadı. Fethullah Himmeti, AK Parti ihalesi, işte CHP bursu alamadık, olamadık. Belki diyorum politikacı olur. Nasıl? Yani Türkiye'de diploma falan da istemiyorlar. Bizim Ekrem de bakıyoruz bölüm kazanamamış. Ha, benle dalga geçiyordu. İşsiz Bilal kendi adayı olsun diyordu. Bu bizim talim terbiyeci Bilal Erdoğan'a. Meğerse adamın kendi de bölüm kazanamamış. <laughs> Ya bu Tayyip Erdoğan'ın diplomasını şey yapıyorlardı, tartışıyorlardı. Bu beyefendimiz de bölüm kazanamamış, ta Kıbrıs'tan belli dolanmış gelmiş böyle burada bir okula girebilmek için. Ya bir de kalkmışlar konuşarak öğren de beni beğenmiyorlar, benim diplomamı beğenmiyorlar. Bize bir sorsunlar, biz sizi ne kadar beğeniyoruz. <laughs> Yani neyse artık bu bir de şimdi Kürtlerin oraya da gitmiş. Bu Ahmet Türk'ü falan şey yapıyor. Onun bir tane de torunu mu vardı ne? Boğaziçi'nde okurdu. Soy ismi Türk olan bir kadın vardı. He. Ondan sonra bunların Alevi işte bu doktorlar falan Ayyaşlar Kulübü, benim rızkım bol ya. Tanrı bana demiş zaten kızım seni Ayyaşlardan sınayacağım demiş. <laughs> Yani köyün işte ayyaşlarının bir kısmı bu Güler'in Ali'si tayfası şeye sığınıyor. Ülkücülerin işte kulpundan tutuyor. Bal tutan parmağını yalar hesabı. Onlar oradan sığınıyorlar. Birisi gidiyor işte sınıf öğretmeni oluyor. Öbürü polis oluyor. O da Gürcü mafyasıyla mı ne uğraşıyormuş, ne bir şeyler yapıyormuş. Birisi öğretmen oluyor falan derken oradan öyle. Bunların bir de Ahmet Hoca şeyi var. Kolu var köydeki Ayyaşlar Kulübü'nün üyelerinden. Bu işte Songül işte bilmem Şeyh Çitiller dahil. Onlara da bu şey piyangosu vuruyor. Cübbeli Ahmet piyangosu vuruyor. Bunların hepsi doktor amir oluyor. Doktor amir değil de amir memur oluyor. Polis oluyorlar falan. Bir bakıyoruz benim kardeşlerimin ikisi de şey oluyor, böyle ortada zınk diye kaldılar. Biz bu hükümetten önce hepimiz de sınavlara giriyorduk KPSS'ye, üniversiteyi de okuyorduk, atanıyorduk. Ondan sonra bir baktık bunlar bu Ayyaşlar Kulübü iş başına geçince benden başlamışlar operasyon çekmeye. Atananları da böyle aşağıya çekiyorlar, operasyon çekiyorlar, attırıyorlar. Öbür kuzenin de zaten ayrıyeten attırmış. Bu hısım akraba benim eteğime çoban döndü'nün torunu karışıyor. Sana ne, ben senin kızlarının ne giydiğine karışıyor muyum? 20 senedir suratını görmüyorum ben senin. Öbür Güler'in Ali'si de adam meğerse adım adım bana kumpas kuruyormuş. <laughs> Ondan sonra ben kendilerinin suratlarını görmem. Bu kurcaladıkları çöplükler, ondan sonra Erzurum ayyaşı, oradan öyle ayyaşı bul. Ondan sonra öteki taraftan Edirne'den işte bu Musevi piyonun ayyaşı, buradan beriden Hatay'dan bilmem Enformak'ın Asilkan ayyaşı, yok bilmem Etiler'in Amasya'nın Ferhat Şirin ayyaşı, oradan bilmem ayyaşlar, bir sürü ayyaşları topluyor başıma. Meğerse benim rızkım ayyaşlardan yana bol olacakmış. <laughs> Ya işte böyle ayyaşlar sınarken bizi Ekrem İmamoğlu'nun geçen gün şeyi gelmiş bana, kariyer sitesinden bilmem ne o şeyinizi güncelleyin diyor. Buraya İBB ofise gidiyordum. Süleyman Soylu'nun merdivenden merdivenden diye dalga geçiyordunuz. Ne oldu? Ha, Esencan'a iş başvurusu yapmaya gidiyordum. Arkamdan burada İBB ofisteki çalışanlar arkamdan telefon açıyordu. Onu işe aldırmayın, almayın diye. Ha, ufak basit tercümanlık işi için bile. Ya ondan sonra da gidiyorlar billboardlara şey asıyorlar, reklam afişi asıyorlar. Şu kadar kişiye istihdam sağladık falan. İstihdam dediği de 6 aylık geçici işçileri alıyor, çıkarıyor, alıyor, çıkarıyor. Ondan sonra Esenyurt'taki, Hadımköy'deki fabrikalara istihdam dediği de o yani. Ondan sonra da gidiyor Atmaca Holding'e, ondan sonra kripto FETÖ'cü mü artık neyse Ağrılı. Burada WOM site yönetimiyle artık kripto FETÖ'cüler mi ne olduklarını bilmiyoruz. AK Partililer mi, CHP'liler mi, kripto FETÖ'cüler mi, ülkücüler mi, demliler mi ne olduklarını bilmiyoruz. Birbirine körler sağırlar, birbirine ağırlar, istihdam şeyi veriyor, ödülü veriyor ondan sonra da. Ya işte Türkiye böyle. Türkiye'nin halleri. Konuşma sus diyor. Ondan sonra da doktorları ayarlıyor. Konuşma, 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 konuşma. Konuşacağım, üzgünüm. Aslı Tarcan. Hanımefendi bir doktor, saç ekiyor. Ondan sonra saç ekim kliniğinde de beni işe alıyor. Hikayemiz böyle başlıyor. Bu post mobbingin Aslı Tarcan kısmının ilk videosuydu. Öbür videoda